Hassasiyet videosundayız. Evet, hassasiyetlerimi şimdi size göstereceğim. Kontrol mesela. Hı. Bakın arkadaşlar, bakın hassasiyet. Ben çok seviyorum bu hassasiyetimi. Çok güzel. Böyle az çekiyor. Silah çok iyi arkadaşlar. Şimdi mesela adam var diyelim. Groza çekecek 6 yüzünden. Şimdi arkadaşlar M4 de deneyek. Evet arkadaşlar. Bak 4x çok seviyorum M4. Hassasiyet. Çok iyi bir hassasiyet. Bakın. Tek mi abi? Var mı böyle bir şey? Bak bak. Tamam arkadaşlar. Hassasiyete geçelim mi? Bence. Geçelim biz yavaş yavaş. Lan bunu. Ben söyledim adamı. Değil mi? Hassasiyetler. Arkadaşlar hassasiyet böyle yazıyor hepsi. Bakın. Ha. Evet, hepsi yazıyor. Bakın. Nasıl? Gayet iyi bir hassasiyet. Hepsini verdim. Evet. Şimdi asıl hassasiyet burada arkadaşlar. Burada karışmış. Bak arkadaşlar, hassasiyet bu işte. Bakın. Böyle bir şey. Çok iyi hassas. Arkadaşlar hassasiyet var ya. Hiç misli. Arkadaşlar bakın.
Hassasiyet. Arkadaşlar, kontrol bu şekilde. Çok iyi yani. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, kontrol bu şekilde. Bir şey eksikti de. Bakın hiç sekmiyor. Bir de hani böyle sağ sol yapıyorum. Kutusu çok iyi arkadaşlar. Yani bunu yapmayan pişman. Biliyor musunuz? Bakın. Oha oğlum. Lan dur. Bu çok avantajlı oluyor arkadaşlar. Neresi söylemiyorum. Bakın. Hani düşman var ya, kafayı karıştırıyor. Ben hemen göstereyim ben size kontrol. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Arkadaşlar, kontrol bu şekilde. Siz de yapın bakın. Saydamlık böyle. Yani gördünüz, neyse. Hassasiyeti böyle tekrar. Bakın hassasiyet de böyle arkadaşlar. Neyse, görüşürüz.